Ya kral nasıl olacak bu işler ya? Ya nasıl olacak, hamam böceği bile girmiyor artık dükkana ya. Bak böyle giderse ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tekstil piyasasının haşarı çocuğu birebir Feridun kapıya kilidi vuracak kardeşim. Ya bir depo mal var içeride çürüdü, şu yazar kasanın bir sesi var ya çın diye. Onu özledi bu kulaklar. Kral nasıl olacak bu iş ya?
Karartma lan içimi. Oğlum beş bin tane leopar desen tayt sınırlar kapatıldı, elimizde patladı ya. Yemin ediyorum leopar gündem olsun diye gideceğim hayvanat bahçesine. Kolumu bacağımı yedireceğim leoparlara ya. Ah be Atiye. Ah be gülüm be. Lan iki yıldır şöyle taytlı bir klibin yok, sen de düşman oldun bize ya. Ah be.
Çaylar, tostlar hazır beyler, günaydın.
Al işte Allah'ın günü soslu kaşarlı çift lavaş döner yiyen adama bak. Tosta çaya düştüm ya, yansın bu Merter, bıktım be.
Ne oldu lan, beğenmedin bizim tostlar? Gudilik.
Allah. Tostun güzel de çayın acı. Tost acı söyler Cemil. <laughs>
Fıtı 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 fıtı.
Bak geldi bugünlük neşemiz. Şşt, Şipşak nereye lan?
Fıtı fıtı fıtı. Ya helikopter tana tekiyor tana. Ben şunu bir baktırayım geleyim. Fıtı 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 Allah Allah. Fıtı fıtı fıtı.
Oğlum yapmayın çocuğa böyle şakalar ya. Vallahi garibana yazıktır oğlum ya.
Ya şurada bir neşemizi bozma Cemil ya. Ya biz o çocuğa hem böyle yapıyoruz hem de bir yandan yardım ediyoruz biliyorsun kardeşim.
Siz mi yardım ediyorsunuz?
Tabii.
Oğlum depoya bekçi koyup para vermemek için geceleri çocuğu depoda yatırıyorsunuz be. Bilmiyor muyuz çakallar?
Ödemesini yapıyoruz oğlum biz onun.
Para mı veriyorsun?
Helikopterine benzin koyuyorsun.
Çok komik.
Ya sen de çamaşır suyu gibi insan yıpratıyorsun Cemil ya. Sen şakalaşamıyorsun diye biz de engelliyorsun çocuklar.
Kim şaka yapmıyor? Ben mi şaka yapmıyorum? Oğlum ben çok şakacı adamımdır ya. Herkese şaka yaparım oğlum. Çok komiyimdir ben ya. Merter'in Cem Yılmaz'ı derler oğlum bana ya.
Ya bırak boşa rüzgar yapma. Senin bir tane bile arkadaşın yok kardeşim, bilmiyor muyuz biz?
Nasıl yok lan? Oğlum kasap İlhan'a bir hareket çekiyorum diye zıplatıyorum vallahi.
Onu hepimiz yapıyoruz. <laughs>
Yemin ederim bak oğlum siz beni anlamıyorsunuz. Ben acayip komiyimdir. Dalga da geçerim ya.
Fıtı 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 fıtı.
Ha bak şimdi bak şimdi. Şipşak! Gel otur bakayım oğlum. Otur.
Telefonu unutmuşsun, telefonu. Kapıda yok ki. Tip tak.
Nereye? Şşt, şaka geliyor bak şimdi. Şşt, oğlum bak bu çay, bu da poşet. Ne oldu? Poşet çay. <laughs> Sallayınca da sallama çay oluyor. Bence komik.
Kanım çekildi ya. Vallahi kanım çekildi. Sen şaka yapma Cemil ya. Vallahi şaka yapma.
Deli mi lan bu?
Deli ya, manyak mıdır? Ne yaptın lan? Akşam depoda kaldın değil mi?
Kaldım, kaldım, kaldım. Depoda kaldım. <laughs>
<laughs> O zaman senin mazotun bitmiştir. Mazot koyalım da yolda kalma.
Fulle fulle fulle.
<laughs>
<laughs> Aslanım benim ya.
Oh be! Tızla buluşacaktım. Tam zamanında koydum biliyor musun? Benzin bitiyordu ha.
Kızla buluşacaksın.
<laughs> He.
Ulan bu tipe hangi kız bakacak? <laughs>
Niye abi? Yenge tana bakmış, üstüne bir de çocuk yapmış. Ya tana bakılan dünyada bana tapılır be. <laughs> Ha, tip tak.
Bana bak. Nereden buldun kızı lan? Çapkın.
<laughs> Bizim de kanallarımız var abi. Kız Bulgar. Çok da güzel biliyor musun? Hem it hem de aç bizim kiti. <laughs>
Ulan sen herhangi bir yabancı dil biliyor musun? Nasıl anlaşacaksın elin Bulgarıyla sen? <laughs>
Niye abi? Ben herkesle anlatıyorum. Hayvanlarla bile konuşuyorum ben. Bak tenle nasıl konuşuyorum. <laughs> Ha, tip tak. <laughs>
Bana bak Şipşak.
Ha.
Ben aslında biliyor musun gizli bir ajanım. Amirime söyleyeyim mi seni ha? Bulgarlarla iş çeviriyor diyeyim. Tutuklasınlar seni.
Söyleme lan, söyleme. Tamam tamam söyleme.
Şu Feridun'a bir tokat at söylemeyeceğim.
<laughs> Ne bakıyorsun lan zümbük? <laughs>
Öldürürüm lan seni it! Ne biçim vurdu manyak? Bak benim eniştem trafik polisi arıyorum. Şimdi o helikopteri hemen bağlatıyorum. Hadi arıyorum.
Arama lan, arama.
Ara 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 ara.
Arıyorum hadi.
Ara ara.
Oğlum kızla buluşacağım lan, arama. Helikopter lazım. Kızı gezdireceğim.
İyi bak düşmedi hadi iyisin.
Bu mu lan şakanız bu mu?
<laughs>
Allah cezanızı versin ya. Şaka bu mu? Bak şimdi bomba şaka geliyor. Şşt, Şipşak! Bu kaç?
Kalın bir.
Bildi lan.
Ne lan?
Abi sen son şakanı ilkokul birde mi yaptın ya?
Şipşak, senin Rihanna işi vardı lan.
Ha?
Ne o Bulgarlarla fingirdeşiyorsun? Ha?
He?
Rihanna işi vardı ha.
Ayrıldım ben o kızdan abi. Pandemide çok kilo aldı ya. Kantar bodar o, kantar bodar. <laughs>
Ulan sen kız buldun bir de kriter mi koyuyorsun kendine?
Abi benim tek kriterim senin gibi önüne gelen kızla takılmamak. İnsan sadece cintine değil ya, biraz da suratına bakar. <laughs> Tip tak. <laughs>
Samanlıktan kaldıramadım samanı da züttü. Ben sana yandım züttü.
Deli mi lan bu? Bu ne yapıyor içeride ya? Deli misin lan sen? Ha?
Cemil geç ya. Geç Cemil ya.
Hayret bir şey ya.
Bir dakika ya, hemen pes etmesin. Bak çok iddialı. Merter'in Cem Yılmaz'ı diyorlarmış. E iki üç tane yaptın, hemen bozuldun. Varsa birkaç tane daha alalım, deneyelim yani. Espri.
Espri.
Espri tarzına göre senin kötü soğuk espriler var ya senin.
Bu büfede herkes kahve içer, bir tek Nurgül Yeşilçay. Reaksiyon aldı bence komik.
Evet. Başka?
Zenginler et yer, fakirler hayalet.
Wow.
Kanım dondu ya. Bu nedir ya böyle?
<laughs> Başka var mı?
Bu tost yer, bir simit.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ikisi beğenmiyor peki. Siz yapın bakalım nasıl espri yapıyorsunuz da bununkini beğenmiyorsunuz.
Evet. Evet Feridun.
En sevdiğim an biliyor musun?
Bak.
En sevdiğim an ya.
Bunun haberi var da bunların belli ki yokmuş bak bu durumda.
Ee,
Sen yap bir espri bak, senin espri anlayışın nasıl?
ben söyleyeyim de benden çıksın dayım ben.
Tabii.
Ee, adamın biri varmış.
Evet.
İkinci dönem kurtarmış.
Oh.
Cemil abi nasıl anlıyorum seni biliyor musun? Zor abi.
<laughs> Bir tane daha var mı Feridun?
Adamın biri yatmış, karısı kotra gibi bir şey var.
Oo.
Onlar yasaklandı diye biliyorum.
Yes.
Can çekişiyoruz oğlum, bir dakika burada ya.
Evet Fikri.
Ay be.
Cemil harikaydın ya. <laughs> Vallahi harika. Yemin ederim. <laughs> Vallahi.
Değil mi?
Espriye en son gülen geç anlayandır.
Tamam zorlama şansını.
Hakikaten artık zorlama. Tamam, devam edelim.
Deli mi lan bu? Deli mi bu? Ne yapıyor bu? <laughs> Aa, tuhaf tuhaf hareketleri var ya.
Şş, bak. Atiye yapayım sana ha. Sürekli dükkana gelir tayt alır benden. Tanıştırayım seninle ha.
Bu mu? Aa, ben bunu istemem ya.
Evet. Niye?
Ya bu taytı böyle vicdanına kadar çekiyor abi. İstemem. Hem ben sana kız var diyorum, tam bunu atiye diyorsun ya. Anlamıyor musun sen? <laughs>
<laughs> Ulan bu tipe kız mı bakar ya? <laughs>
Niye abi? Sana yengeyi ittemeye gittiğimizde Fertli dedesi tenin tipini görmemek için kalkıp suratına kapıyı kapattı be. Adam tenin tipini görmemek için feldi yendi, feldi. <laughs> Daha bana sallıyor bu. Deli mi lan bu? <laughs> Tik tak.
Oğlum sonuçta aldı kızı yani.
Abi kusura bakma da yenge de bir Didi Hadid değil yani. Tedon'u geçmiş ürünü taktılar sana. <laughs> Ha tik tak tik tak. <laughs> Ha.
Bana bak, onları bırak şimdi. <clears throat> Bu Ayten var ya bir tane mahalleye yeni taşınan. Şimdi senin kulağın kesiktir.
Ha.
Var mı yavuklusu falan o Ayten'in?
Ha.
Yok yok.
He?
Yok.
E peki bir şey soracağım. Bu <clears throat> abinin gönlüne Ayten mevzunda Eros'un oku girer mi lan?
Ee. Abi değil Erot'un oku. Deut'un timteyi girdi. Yine oydu onlar. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Tik tak. <laughs> Ha?
Ulan bana bak. İnşallah peltek olduğun için o laf öyle çıkmıştır. Yoksa sinirim bozulacak benim ha.
Ha?
Ya dükkanın önünden falan geçerken böyle kesişiyoruz, göz atıyorum falan. Öyle bir elektrik olur mu diye yani ondan sordum ben.
Vallahi ben sana söyleyeyim abi. Sen o kızla ıttı dadaya dütten, kız okyanusu yüzerek geçmeye çalışır. <laughs> Ha tik tak.
Tik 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 bana bak yatırmayacağım ha depoda. Akşam kalırsın sokakta söyleyeyim.
Aman çok da kaldım tidin rutubetli deponuda, çok da kaldım.
Bak bak bir haller var bunda. Evden buldun lan yoksa?
Ya ben sana parayı buldum, kızı buldum diyorum. Sen hala ne anlatıyorsun ya? Hadi ben kaçıyorum abi. Fıtı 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 fıtı. Gidiyorum ben abi.
Ne, nereye gel?
Gel lan buraya otur.
Fıtı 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 fıtı.
Nereye gel? Nereye oğlum?
Tekme lan tekme motoru bozdun. Ne çekiyorsun? Fıtı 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 fıtı.
Geç otur geç. Ulan sen şöyle Bulgar, güzel, zengin bir kız bul.
Ha.
Beni de Merter'de gelen geçen var ya.
Ben geldim canım, bakar mısın?
<laughs> Fıtı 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 fıtı.
Lan? Bu ne lan? Manitası mı bu?
Lafını tamamla kardeşim, gelen geçen diyordun.
Oğlum sarılıyorlar lan. Anam bir tomarda para verdi.
Teşekkür ederim.
Ne demek, beni çok mutlu ettin. Daha sık görüşelim. Bye.
May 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 may.
Ne diyor oğlum? Ne oluyor lan?
<laughs> Nasıl? Yengeni de tet ediyor değil mi? <laughs>
Lan o kız sana parayı niye verdi lan?
Ha bu mu?
Ha?
Ya sizin dükkanda kalan malları ben internetten böyle ihale usulü satışa çıkardım. En çok parayı da bunlar verdi. Benim kız çok zengin biliyorsun. Ondan sonra ben de bir tane sözleşme imzaladım. Bugün de gelip malları aldılar işte.
Sözleşme mi imzaladın ben?
Ha sözleşme. Sözleşme imzaladım.
Lan hadi Allah. Oğlum kız sana sadaka verdi, bunları kafaya alıyorsun değil mi?
Vallahi ya sen bizi güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Anlamıyorum oğlum sen deli misin? Deli misin sen?
Efendim İlhan abi. Ne? Depoyu mu boşaltıyorlar? Ne? Bulgarlar depoyu mu boşaltıyor?
Ha?
Ne yaptın lan sen? Ha? Mallarımı sattın lan.
Ha?
Nasıl yani?
Bir milyona sattım, bir milyon.
Bir milyona mı? Lan?
Ver lan şu. Lan eski para bunlar deli, ne yaptın sen?
Ya ne var ya? Dükkanında kalan malları tattım, teşekkür edeceğini de bir de gelmiş konuşuyorsunuz. İyilik de yaramıyor size be. Ben gidiyorum. Fıtı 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 fıtı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.